İyi akşamlar dostlar. Bugün günlerden dokuz Mart iki bin yirmi üç Perşembe, saat şu anda yirmi. Şu an doların satış fiyatı on sekiz T L doksan beş kuruş. Euro'nun satış fiyatı yirmi T L altı kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin yüz on iki T L otuz kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi iki T L altmış iki kuruş. Gümüşün satış fiyatı on iki T L yirmi üç kuruş. Platinin satış fiyatı beş yüz yetmiş altı T L kırk iki kuruş. Çeyrek altın bin sekiz yüz otuz sekiz T L üç kuruş. Yarım altın üç bin altı yüz yetmiş altı T L yedi kuruş. Tam altının fiyatı yedi bin üç yüz elli iki T L on üç kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı yedi bin dört yüz seksen sekiz T L altmış altı kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı altı bin on virgül on altı. BIST yüzün fiyatı beş bin dört yüz kırk altı virgül yirmi iki. BIST Sinay sekiz bin dokuz yüz kırk dokuz virgül seksen dört. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı dört yüz on altı bin dokuz yüz yetmiş altı T L. Ethereum'un fiyatı yirmi dokuz bin altı yüz sekiz T L. Avax'ın fiyatı iki yüz doksan yedi T L elli iki kuruş. Tether'ın fiyatı on dokuz T L kırk bir kuruş. U S D Coin'in fiyatı on dokuz T L otuz yedi kuruş. Ripple'ın fiyatı yedi T L elli iki kuruş. Cardano'nun fiyatı altı T L on iki kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı otuz beş bin yüz yetmiş altı T L. Maker'ın fiyatı on altı bin üç yüz doksan beş T L olarak görüntülenmektedir. Bugün saat on beş otuzda belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı on sekiz T L doksan bir kuruş. Satış fiyatı on sekiz T L doksan beş kuruş. Euro'nun alış fiyatı on dokuz T L doksan üç kuruş. Satış fiyatı on dokuz T L doksan yedi kuruş. Sterlinin alış fiyatı yirmi iki T L otuz dört kuruş. Satış fiyatı yirmi iki T L kırk altı kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. on virgül sıfır iki artışla A M P T R Y dokuz kuruş dört virgül sıfır beş artışla F I L T R Y yüz on altı T L on yedi kuruş üç virgül yirmi beş artışla A P T T R Y iki yüz on altı T L yetmiş beş kuruş sıfır virgül doksan dokuz artışla E O S T R Y yirmi iki T L kırk sekiz kuruş sıfır virgül elli üç artışla D O T T R Y yüz on bir T L iki kuruş sıfır virgül kırk sekiz artışla P A X G T R Y otuz beş bin yüz yetmiş altı virgül sıfır sıfır T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Niğde altı virgül yetmiş yedi, Gaziantep on bir virgül doksan altı, Kırıkkale altı virgül doksan altı, Zonguldak dokuz virgül seksen sekiz, Siirt sekiz virgül doksan dört, Karabük on bir virgül kırk altı, Kars sıfır virgül yetmiş üç, Gümüşhane iki virgül yirmi beş, Samsun on dört virgül kırk dört, Uşak on virgül kırk beş, Giresun eksi iki virgül on bir, Batman sekiz virgül seksen dokuz, İzmir on dört virgül yetmiş üç, Karaman dokuz virgül yirmi üç, Manisa on virgül sıfır üç, Artvin sekiz virgül kırk altı, Kocaeli on dört virgül sıfır yedi, Kütahya dokuz virgül yetmiş dört, Malatya beş virgül sıfır üç, Denizli on üç virgül altmış dört, Hakkari bir virgül seksen sekiz, Şanlıurfa Cuma açık on dört virgül kırk dokuz, Cumartesi kapalı on beş virgül on beş, Pazar kapalı on yedi virgül sıfır iki, Zonguldak Cuma kapalı on iki virgül doksan üç, Cumartesi kapalı on dört virgül yetmiş üç, Pazar orta şiddetli yağmur üç virgül yetmiş iki, Artvin Cuma hafif yağmur on virgül doksan altı, Cumartesi kapalı on üç virgül elli üç, Pazar kapalı on iki virgül elli altı, Bolu Cuma kapalı on iki virgül sıfır, Cumartesi kapalı on iki virgül altmış iki, Pazar hafif kar yağışlı üç virgül altmış üç, Sivas Cuma kapalı on virgül yirmi altı, Cumartesi kapalı on virgül otuz iki, Pazar orta şiddetli yağmur yedi virgül yetmiş iki, Mardin Cuma az bulutlu on bir virgül kırk altı, Cumartesi parçalı bulutlu on iki virgül elli altı, Pazar kapalı on dört virgül yirmi bir, Bitlis Cuma kapalı iki virgül elli bir, Cumartesi kapalı üç virgül kırk altı, Pazar kapalı altı virgül sıfır, Niğde Cuma parçalı bulutlu dokuz virgül otuz dört, Cumartesi kapalı yedi virgül kırk dokuz, Pazar hafif yağmur üç virgül sıfır bir, Balıkesir Cuma kapalı on altı virgül yirmi bir, Cumartesi orta şiddetli yağmur on üç virgül otuz dört, Pazar hafif yağmur üç virgül elli beş, Amasya Cuma kapalı on altı virgül doksan beş, Cumartesi kapalı on sekiz virgül on dokuz, Pazar hafif yağmur on bir virgül elli altı. Iğdır Cuma kapalı on iki virgül kırk üç. Cumartesi parçalı bulutlu on dört virgül sekiz. Pazar kapalı on beş virgül elli sekiz. Tokat Cuma kapalı dokuz virgül yetmiş yedi. Cumartesi kapalı on bir virgül sıfır bir. Pazar orta şiddetli yağmur beş virgül yirmi üç. Denizli Cuma kapalı on sekiz virgül sıfır dört. Cumartesi orta şiddetli yağmur on iki virgül sıfır dört. Pazar kapalı on iki virgül seksen sekiz. Kırşehir Cuma kapalı on iki virgül elli yedi. Cumartesi kapalı on bir virgül altmış yedi. Pazar orta şiddetli yağmur beş virgül sıfır dört. Bursa Cuma kapalı on beş virgül yetmiş altı. Cumartesi orta şiddetli yağmur on virgül doksan dokuz. Pazar hafif yağmur iki virgül altmış altı. Hatay Cuma parçalı az bulutlu sekiz virgül otuz altı. Cumartesi kapalı on virgül altmış dört. Pazar kapalı dokuz virgül sıfır beş. Tekirdağ Cuma kapalı on üç virgül seksen dört. Cumartesi hafif yağmur on bir virgül doksan dört. Pazar hafif yağmur altı virgül altmış bir. Mersin Cuma hafif yağmur on altı virgül elli altı. Cumartesi kapalı on yedi virgül yirmi sekiz. Pazar hafif yağmur on üç virgül sıfır beş. Erzurum Cuma kapalı dört virgül doksan sekiz. Cumartesi kapalı altı virgül sıfır bir. Pazar hafif yağmur altı virgül seksen iki. İzmir Cuma kapalı on yedi virgül on beş. Cumartesi hafif yağmur on beş virgül otuz sekiz. Pazar hafif yağmur on virgül sıfır bir. Eskişehir Cuma kapalı on dört virgül elli dört. Cumartesi hafif yağmur on virgül elli dokuz. Pazar hafif yağmur dört virgül sıfır yedi. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Son dakika. Eski T B M M Başkanı Hüsamettin Cindoruk hastaneye kaldırıldı. Çanakkale Boğazı'nda gemi arızası deprem. Profesöründen Marmara uyarısı. O deprem sonrası fayın aktif olduğunu anladık. Dünya saatlerine baktığımızda. Amerika, Argentina, Rio alt çizgi Gallegos dokuz Mart iki bin yirmi üç on dört on üç. Asya, Brunei on Mart iki bin yirmi üç bir on üç. Europe, Zagreb dokuz Mart iki bin yirmi üç on sekiz on üç. Amerika, Guz alt çizgi Bay dokuz Mart iki bin yirmi üç on üç on üç.
G M T dokuz Mart iki bin yirmi üç on yedi on üç. Amerika, Argentina, Hawaii dokuz Mart iki bin yirmi üç on dört on üç. Amerika, Guatemala dokuz Mart iki bin yirmi üç on bir on üç. Europe, Zurich dokuz Mart iki bin yirmi üç on sekiz on üç. Asya, Bangkok on Mart iki bin yirmi üç sıfır sıfır on üç. Asya, Almaty dokuz Mart iki bin yirmi üç yirmi üç on üç. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin yirmi bin dört yüz altmış beş, motorin yirmi bir bin beş yüz yetmiş beş, gaz yirmi nokta sıfır altı dört dokuz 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 sekiz. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep, insanların sözlerini umursamayacağınız ve kendinizden emin hareket edebileceğiniz bir gündesiniz. İşinizde tutamayacağınız sözler vermekten kaçınmanız önemli olacak. Balık, alacağınız kararlar oldukça olumlu sonuçlar doğurabilir. Diğer yandan kendinizi iyi hissetmek için karar almanızın da gerektiği bir evreden geçmektesiniz. Balık, alacağınız kararlar oldukça olumlu sonuçlar doğurabilir. Diğer yandan kendinizi iyi hissetmek için karar almanızın da gerektiği bir evreden geçmektesiniz. Kova, sosyal yaşantınız ya da ilişkiniz hususunda kırıldığınız noktaları dile getirmekte sessiz kalabilirsiniz. Ancak karşı tarafın sizi anlamasını çok da beklemeyin. Kova burcu günlük yorumu. Sevgili Kova burçları, bugün sonsuz dalgada gezinmek isteyen bir sörfçünün heyecanıyla güne başlayacaksınız. Ancak okyanusa atlamadan önce mutlaka kendinizi mücadeleye karşı hazırlamalısınız. Ne kadar çok hazırlık yaparsanız, suya vurduğunuzda o kadar güvende olacağınızı göreceksiniz. Bir süre kendinizi olayları merkezinden çekerek dışarıdan gözlem yapmayı tercih edebilirsiniz. Koç burcu günlük yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün günlük işlerinizle meşgul olacağınız bir gün olacak. Görevlerinizi tek başınıza tamamlamaya özen gösterin. Sorumluluklarınızın sayısının artması zorlanmanıza neden olsa da görevlerinizi başarılı bir şekilde yerine getirmek kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olacak. Oğlak, bugünlerde kendinizi aşk ilişkisi konusunda kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Rahat hareket edemediğinizi hissetmek beraberinde soru işaretlerini de getirebilir. Terazi, tereddüt etmeden karar alabilmeniz oldukça önemli. Kişisel yeteneklerinizi sergilerken başkalarının düşüncelerini gereğinden fazla umursamamalısınız.
Terazi burcu günlük yorumu. Sevgili terazi burçları, bugün tamamen duygularınızın ön planda olduğu bir ruh halinin içindesiniz. Sevdiklerinizle bir araya gelmek her zamankinden daha mutlu hissetmenize yardımcı olacak. Uzun süredir adım atmayı düşündüğünüz bir duruma karşı nihayet yola çıkmak anlamında somut gelişmeler yaşanacak. Kendinizi ifade edebildiğiniz noktada varlığınızın daha büyük anlam kazandığını fark edeceksiniz. Yay aşk konusunda yapıcı hissedeceğiniz bir gündesiniz. Partnerinizle yan yana ve sevgi içerisinde hissetmek pozitif enerji yayarak size iyi hissettirebilir. Yay burcu günlük yorumu. Sevgili yay burçları, bugün her zamankinden daha yoğun bir temponun içinde gireceksiniz. Bu durum hızlı şekilde hareket etmenizi ve net kararlar almanıza neden olacak. Kararlarınızı alırken daha sakin bir ruh hali içinde olmaya özen gösterin. Aksi halde kendinizi başka bir durumun göbeğinde bulabilirsiniz. Yengeç burcu günlük yorumu. Sevgili Yengeç burçları, bugün sizi strese sokan görev ve sorumluluklarından kurtulduğunuz bir güne başlıyorsunuz. Bu duyguların ve mantığın birleştiği bir zaman dilimine işaret edecek. Başkalarının sorunlarının iyi ruh halinizi bozmasına izin vermeyin. Zihninizin ve bedeninizin rahat olmasına bilinçli olarak izin vermeniz gerekiyor. Sizi gerçekten mutlu eden şeylerle ilgilenin. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.